Boşver be, elin eşeğiyle adres sorulmazmış. Bu yolları çok arşınladım. Sadece kulağımın arkası kaldı, darbe almadım. Benim kitabımda yazmaz insanı yarı yolda bırakmak. Benim kitabımda yazmaz insanı satmak. Söz verdim mi dururum arkasında. Bu senin yaptığın tam benim kapana kısıldığım, çıkışıma ışık aradığım. Tayyi mekan değil, zamana karşı yarıştığım an bu an. Bana neler yaşattın an be an. Bana neler yaşattın an be an, an be an. Dümenin neye yol açtı? Bir düşün, sende izan var mı? Bir sor kendine, ayıp, ayıp, ayıp yaptın. Çaldığın benim zamanım, çaldığın benim özgürlüğüm. Ben çocuklarıma kavuşacağım diye çabalarken bu senin ayağıma taktığın çelmeyle ben yuvama kavuşacağım derken senin yaptığın sığmaz insanlığa. Boşver be, elin eşeğiyle adres sorulmazmış. Bu yolları çok arşınladım. Sadece kulağımın arkası kaldı. Darbe almadım. Benim kitabımda yazmaz insanı yolda bırakmak. Benim kitabımda yazmaz insanı satmak. Söz verdim mi dururum arkasında. Söz verdim mi dururum arkasında. Boş ver be, elin eşeğiyle adres sorulmazmış. Boş ver be, elin eşeğiyle adres sorulmazmış.